Taraftar gözüyle Trabzonspor kanalına hoş geldiniz. 5 galibiyetlik serimiz maalesef bugün sona erdi. Sona ermesi sıkıntı değil ama nasıl sona ermesi biraz sıkıntılı diye düşünüyorum. Alanyaspor 3, Trabzonspor 1. Zaten hani hocaya biraz çok eleştiri vardı. Yani oyun sistemi, futbol açısından istediğimiz oyunu oynamıyorduk. Hep böyle aynı sisteme devam ettiğimiz için mutlu değildi taraftar. Tabii galibiyetler sonrası biraz bir kıvılcım yakaladık. Doğrunu söylemesine gerekirse sevinçliydik. Ama bugünkü mağlubiyet maalesef bizi hepimizi çok üzdü. Böyle tabii olmaması gerekiyordu bana sorarsanız. Yani hiç sahada yoktuk yani. Sanki böyle ne bileyim havlu attık ligde artık daha bir şey başaramayacağımız bir his gibi bir şey vardı diye bana sorarsanız. Ama aslında tabii üçüncülüğü daha kovalıyoruz. Beşiktaş bildiğiniz gibi yenildi Galatasaray'a karşı. Hani güzel bir 3 puanla aslında 3 puan önlerine geçebilirdik ama maalesef çok kötü bir futbol vardı. İstediğimiz futbol yoktu. İlk yarıya geçeceğim. İlk yarıda yani çok kötü geçti. Bir türlü istediğimizi oyunu sergileyemedik. 1-0'dan sonra zaten Alanyaspor biraz kontra futboluna geçti. Kontradan çıkmaya çalıştı. Ondan sonra kontradan zaten bir pozisyon vardı. Uğurcan yerde kaldı. Ayağına tekme yedi. Uğurcan topu önüne alıyor. Sola bakıyor. Denswil'a veriyor. Oraya birazdan geleceğim. İkinci golü yedikten sonra aslında ben bir hamle beklerdim bana sorarsanız. Çünkü ben olsam da tabii hamle yapardım ama Abdullah Avcı halen böyle standart şekilde devam ediyor. Kontrollü futbol. Gene halen bekleri arkada tutuyor. Son 5 dakikaya baktığımızda bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Ama çok da iyi değildik bana sorarsanız. İstediğimizi yapamadık ilk yarıda. Hiç yoktuk yani. Çok kötüydük. Aşırı derecede kötüydük. İkinci yarıda yine aynı şekilde çok kötüydük. İstediğimizi gene yapamıyorduk. Bana sorarsanız hani gol pozisyonlara giriyoruz ama yeterince kaliteli oyuncularımız olmadığı için gol pozisyonlara girdiğimizde atamıyoruz. Çok kopukluk görüyorum. Örnek vereyim. Bir tane oyuncumuz pres yapıyor. Biri bakıyor. Biri pres yapıyor, biri pres yapıyor. O üçüncü oyuncu yapmıyor. Ondan sonra o top sonunda ona geliyor. Gene Alanyaspor istediği futbol oynuyor.
Hani bu takım halinde, yani bu amatörde de var zaten. Çoğunlukla bir kaptan olur. Kaptan ne bileyim şu an Uğurcan diye değil mi? Yani Uğurcan çok uzakta olduğu için o hani söyleyemiyor. Hani bastırın şimdi. Hani özel laflar vardır. 1, 2, 3 diyebilirsin. Haydi bastıralım, haydi bir şey. Örnek verdim yani. Şimdi Uğurcan kalede. Başka birisi olacak o zaman. Hani abilerden Visca olabilir ya da ön tarafta örnek verdim Enis Destan. Orta sahadan Berat. Arkada örnek verdim Denswil. Hani ön taraftasın değil mi? Enis Destan pres yapmak istiyor. Topu çalmak istiyor. Baskı yapıyor. Bir. Örnek verdim bir diyor. O bir dediğinde bütün oyuncular anlaması lazım ki. Hani pres yapacak, herkes ön tarafa baskı yapacak. Oyuncuları kovalayacak. Ama bizimkiler o kadar kopik ki. Birisi koşuyor, o koşmuyor, onun topuna geliyor. Ondan sonra iki tanesi koşuyor. İkisi koştuğunda bu defa üçüncü adam koşmuyor, adamına bırakıyor. Bunlar adamına atıyor. Ondan sonra ha diyor ben de koşayım diyor. Koşuyor. O koşarken zaten o atıyor gene şey orta sahaya. Ortadan çıkıyorlar mesela. Yani bir kopukluk var yani. Bu benim gözüme çarptı. Ondan size bir anlatmak istedim. Bir de benim anlatmak istediğim bir şey var yani. Bak bir gerçekçi olmamız gerekiyor. Biz Trabzonspor olarak şu an Vardy'yi hiç beğenmiyorduk yani. Denswil'ı beğenmiyorduk mesela. Arkada mesela. Biliyorsunuz Enis Destan pek hani ağamşan bir forvet değil. Yani bunlarla çıkıyoruz. Bunlarla oynarsan tabii zor olur. Yani Abdullah Avcı'ya biraz yükleniyorum. Ama bir yandan da biraz haklı. Yani Trabzonspor dediğinde eskiden Trabzonspor başkaydı yani. Trabzonspor dediğinde herkes böyle dururdu. Der ki yani oyuncuları böyle tarzdı, duruşları vardı. Bakışları başkaydı, saç stili başkaydı, futbol stili başkaydı. Anlıyor musun? Adamın bir havası vardı yani. Trabzonspor oyuncuları böyle olurdu. Ama maalesef bu havayı biz kaçırdık. Takım olarak tamamen kaçırdık. Hani 5 seneye dönelim yani. Örnek verdim. Nwakaeme'den tut, Sörloth'u, Ekuban'ı, Sosa vardı. Hani felaket iyiydik yani biliyor musun? Hani oyuncuların havaları vardı biliyor musun? Hani ne bileyim Fener, Beşiktaş, Galatasaray Trabzon'a geldiğinde ya da biz deplasmana gittiğimizde hani onlar böyle bakıyordu. Hani böyle oyunculara bak ya, hani korku veriyordu. Korku salıyordu. Maalesef bu özelliğimizi kaybettik. Bir de tabii kaliteli oyuncu olmadığında girdiğin pozisyonları atamıyorsun. Mesela Pepe bütün maç yoktu. Nasıl bunu Pepe'ye değerlendirmesini söyleyecek mi? Pepe bütün maç yoktu. Ama adama bir tane top geldi. Bir sağa çekti. Solundan direkt köşeye vurdu. Yani işte bu kaliteli oyuncu. İyi, iyi, iyi değil. Elinden geleni yapmıyor. Adam sallıyor yani. Görüyorsun Trabzonspor'u sallıyor. Ama topu ayağına aldığında sağ sola aldı, soldan vurdu köşeye. Ya basit. Adam kaliteli futbolcu. Maalesef bu kaliteli futbolcular yok. Olmadığı için de zorlanıyoruz.
Oyuncu değerlendirmesine geçeceğim. Uğurcan'la başlayayım. Uğurcan bugün 3 tane gol yedi. Hani 3 ya da 4 maçta gol yemiyordu. Çok iyi gidiyordu. Bugün 3 tane yedi. Bu da neden kaynaklanıyor? Ben Uğurcan'a tamamen yüklenmek istemiyorum. Çünkü bazı taraftarımız yükleniyor. Abdülkadir'i zaten postaladık. Hani sıra Uğurcan'da mı diye düşünüyorum ama bence böyle olmamalı. Yani Alanyaspor iyi pres yapıyordu. İyi geliyordu. Hani bizim sahamızda oynamaya çalıştılar. Bunu çok yaptıkları için çok gol pozisyona girdiler. Bizim oyuncular dikkatsizdi. Kafaları sanki maçta değildi. Konsantrasyon bozukluğu yaşıyorlardı diye sorarsanız bana. Bundan Uğurcan 3 tane gol yedi. Tabi belki bir iki tanesini kurtarabilirdi. Bunun tartışmasını tabi yapabiliriz. Uğurcan yani normal seviyede, yani ağam şahım değil. Ama biraz daha o önceki videolarda dediğimde biraz daha böyle özveriyle oynarsa daha iyi olur. Çünkü bu kaptan yani. Orada ikinci golde, tamam mı? Uğurcan Denswil'a doğru bakıyor. Denswil artık sevgilisiyle mi, karısıyla mı, kimle kavga yaptığını bilmiyorum. Adam uyuyor. Oradaki öndeki oyuncuları şey yapıyor. Sen orada zaten bak, sen o topu istemezsen zaten orada durmazsın. Durmazsın. Top sana gelecek. Uğurcan sana bak, sen ona bakıyorsun. Atıyor, uyuyorsun bak. Kafan futbolda olmadığında o beyaz bir şey var ya, sen olmadığını onu görmezsin. Ama sen futbol sahasındasın. O beyaz şey senin sürekli dikkatinde olması lazım. O topu nasıl görmüyorsun? Demek ki adamın kafası başka yerlerde. O ikinci gol tamamen Denswil'in hatası. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Uyuyor mu? Ne yapıyorsun? Trabzonspor'u ciddi mi almıyorsun ya? Senin yerinde bir sürü futbol insan senin yerinde olmak ister ya. Ciddi mi almıyorsun? Böyle laubali laubali yürüyorsun, beni deli ediyorsun kardeşim. Bırak bu işleri ya kardeşim, Allah'ını seversen. Vallahi bıkıyorum ya. O topu nasıl görmezsin ya? Ya bak gerçekten alay edecekler. Facebook'ta, Instagram'da herkes bu golü şey yapacak ya. Rezil olduk ya. Denswill'la Mendy'ye geçiyorum. Denswil çok kötüydü. Yani zaten anlattım. Başka bir şey de söylemek istemiyorum. Denswil hakkında yani adama geçen maçlarda hep övüyordum, övüyordum. Bugün beni hayal kırıklığına yaşattı. Yani bu böyle mi kaptan oluyorsun defansta? Çok geçerli bir not almadı gözümde. Mendy'ye geçiyorum. Mendy zaten neden defansa oynadığını halen anlamıyorum. Benkovic bugün vardı. Oynat Benkovic'e. O zaman diyorum hoca, Abdullah Avcı oynat onu. 2-0 oldu. 2-0 olduğunda yani Alanyaspor ne yapacak? Korumaya çalışacak skoru. Adamlar halen atak yapmaya çalışıyor ya. Ya helal olsun ya. Helal olsun Alanyaspor'a. Ama ben onun yerinde olsam Denswil'ı arkaya atardım. Thomas'ı sağ, Eren'i sol, Mendy alırdım orta sahaya.
Arkada 3 defanstan kalırdım. Orta sahada daha güçlü olur. Çünkü orta sahada çok kötüydük. Çok zayıf kaldık orta sahada. Çok zayıf kaldık. Bunu hoca görmüyor mu? Hiç müdahale etmiyor. Bekleyip duruyor, bekleyip duruyor. Bıkıyorum. Vallahi bıkıyorum. Yani hocam bıkıyorum yani. Sen nasıl bıkmıyorsun anlamıyorum. Böyle bir sıradan takıma 3-1 yeniliyorsun ya. Adamlar 10 maçtır. O maçta bir tane galibiyeti var ya. Bizim son maçta 5 tane galibiyetimiz var. Sen gidip bu takıma yeniliyorsun. 3-1 yeniliyorsun. Bir de hiçbir varlığın yok. Vallahi sinir oluyorum böyle şeylere ya artık. Düzelmesi gerekiyor. Hep düzelmesi gerekiyor ama bir yerde patlayacaktı. Bugün patladı işte. Ne derim, ne diyeyim işte. Thomas sağ bekte. Thomas bence bugün geçerli not almadı. Ona suç bulmak istemiyorum. Bu Avcı'nın yüzünden de olabilir. Çünkü hep öyle oluyor. Oyuncular geliyor. İyi oynuyor, iyi oynuyor. Avcı bunlara ne diyor? Arkada mı kal diyor? Yok pas atma mı diyor? Ne diyor anlamıyorum. İstediğini yapamıyor ama Thomas defansif açıdan da bugün çok iyi değildi. Daha büyük takımlara oynadığımızda daha dikkatli olması gerekiyor yani. Daha kaliteli oyunculara karşı oynayacak. O zaman daha zor olacak onun için. Daha dikkatli olmasını gerektiğini düşünüyorum. Eren sol bekte çok ağam şahım değildi. Kötü de değildi benim gözümde. Çok böyle gözüme çarpan olaylar falan olmadı Eren'le ilgili. Eren yani normaldi yani. Kötü değildi, iyi değildi. Yani bence sorarsanız bugün Eren en iyisiydi yani. Bilmiyorum bana katılıyor musunuz? Yorumlara belirtirseniz sevinirim. Berat ve Umut Güneş. Berat gene böyle çok pasif kalıyor. Fena değildi ama pasif kalıyor. Biraz daha canlı oynaması gerektiğini düşünüyorum. Bugün farkındaysanız biraz böyle şeyim yani. Biraz daha işten konuşuyorum. Çünkü harbiden yani oynanan futboldan hiç memnun değildim. Çok kötüydü. Bir de Avcı'nın hani müdahale etmediği için o beni biraz daha üzdü. Hatta Umut Güneş, ben Umut Güneş'i bugün çok beğendim aslında. Hani ilk defa hani bunun önceki maçlarda da iyi oluyordu ama Umut Güneş iyiydi. Ama 60. dakikada hoca çıkardı onun yerine. Bardi onun yerini aldı. Umut Güneş'i çıkardı. Sırf Bardi çünkü İspanya'dan geliyor filan filan. Hoca bunlara çok fazla bakıyor. İyi oynayan oyuncu oynatacaksın kardeşim. Başka ne diyor? Torpili kaldıracağım diyor ya altyapıdan. Hocam o zaman sen de böyle CV'ne yazan takımları da kaldıracaksın. Kim iyi oynuyorsa onu oynatacaksın. Başkan o zaman sen de böyle de daha hocaya. Ben ne diyeyim artık yani ben. Yani Umut Güneş çıktı. Bardi'ye geleyim. Bardi çok kötüydü. Bardi'nin şutları iyiydi. Hani bize geldiğinde şutlarını konuşuyorduk. İyi şutlar atıyor diye söylüyorduk. Ama Bardi'nin şutlarını göremiyoruz. Futbol açısından zaten hiç iyi değil. Hani şutları kaliteli diyorduk. Free kickleri falan iyi, o bu. Ama çok kötü. Bardi çok kötüydü. Bardi bence çıkmalıydı. Gene 90 dakika oynadı. Hep sürekli 90 dakika oynuyor.
Sağ tarafta Visca. Visca çabaladı. İstediğini yapamadı belki. Ama Visca'nın orada duruşu, isteği benden geçerli not aldı söylemek gerekirse. Çünkü Visca'nın gözlerinde futbol oynayışında şey var hani ben oynamak istiyorum ama takımdakiler oynamıyor. Böyle bir duruş var. Ondan ben Visca'yı beğendim. Visca'ya bir şey demeyeceğim. Trezeguet'e geçiyorum. Trezeguet daha iyi olabilirdi. O biraz tehlikeli hareketlerin böyle ısırma isteğin yoktu bugün. Biraz bocaladın. Topu önüne aldığında ne yapacağını bilmiyordun. Afrika Kupası'na geri geldin. Felaket iyi gittin. Ama yukarıdan aşağı doğru iniyorsun. Şu an benim gözümde. Biraz çok sert konuşuyorum ama şu an böyle. Ben Trezeguet'i beğendiğim bir futbolcu ama bugün çok kötüydü. Enis Destan birkaç pozisyona girdi. Atamadı. Bence biraz şanssızdı. Fena kafa vuruşu, şutları falan yoktu. Ama daha istekli, daha iştahlı olması gerektiğini düşünüyorum. Ki hani bir yere vurduğunda çok böyle hani sağ köşe, sol köşe fark etmiyor. Futbolcuysan eğer o sol köşeye vuracağını biliyorsan ayak içi ya da nasıl futbolcular, eğer futbolcu başka vuruyor. Ayak içi mesela top önüne düştü, ayak içi vuracaksın. Yani sert vuracaksın böyle hani kurşun gibi gidecek, anlıyor musun? Ama o köşeye gitmesi gerekiyor. Bugünkü şutlar hep şut ve de kafalar hep kaleciye de oraya gitti. Bence Enis Destan bugün geçerli not almadı. Zaten Enis Destan çıktı Umut Bozok'un yerine 73'te. Yedeklere geçeceğim. Yedeklerde Mehmetcan, Banya, Benkovic, Arif, Umut Bozok, Fontas, Göktan, Pepe, Kerem Şen, bir de Taha vardı. Umut Bozok 73'te, Fontas 73'te, Pepe 60'ta girdi. Pepe saat 60'ta girdi. Hiç yoktu. Yani hiç yoktu. İstek yok, bir şey yok. Yanlış hatırlamıyorsam hem Pepe hem Onuachu geri döndüğünde ikisi yok. Onuachu girmedi. Pepe girdiğinde çok iştahlıydı böyle, hani istekliydi yani. Ama ondan sonra ne olduysa, hocam mı konuştu, ne oldu? Bu da yani böyle kaybolup gitti. Geçen maçlara baktığımızda oynamak istemiyor ama bugün işte bir gol pozisyonuna girdi. Onun kalitesi. Hani sağından aldı, sola, soluna verdi, solundan attı köşeye. Ya, bu kaliteli adam yani. Ama bu adamı küstürdü mü ne yaptı anlamıyorum. 60'ta girdi. O da biraz da kendini göstermesi gerekiyor yani. O da para alıyor yani. Naznuza gerek yok. Fontas 73, Umut Bozok 73. Umut Bozok'u biz yani Umut Bozok'a şans vereceksek eğer neden bu adamı kadro dışı zamanla bıraktık da şimdi kadroya aldık, şans veriyoruz 73'te yani bana sorarsanız 85'te alsaydık daha iyi. Ya da Abdullah Avcı halen böyle korkak futbol oynuyor. Oynamasaydı. Yani arkadasın. Umut Bozok'la Enis Destan'ı at forvete. Mendy'yi al orta sahaya. Denswil'la, Eren'le, Thomas'tan ya da Denswil, Eren, Berat'ı çek sağ beka.
Aynen öyle yapardım. Denswil'ı stopere çekerdim. Eren'i sola atardım. Berat'ı sağ atardım. Mendy'yi orta sahaya alırdım. Mendy ile Bardi 6-8. Zaten onda Trezeguet oynuyordu. Öyle oynardım. Biraz da atak futbol oynardım. Adam hala aynı sistem devam ediyor. Böyle devam edersen yenilirsin. O kadar basit. Evet, değerlendirmelere geçeceğim. Bence yeterince iyi anlattım yani. Biraz ateşliydik bugün. O da normal. Bence bütün taraftarlar ateşli. Fatih Tekke hani çok sevdiğim bir futbolcu. Yani benim idolüm diye söyleyebilirim. Eskiden ben forvet oynuyordum ben eskiden. Biraz daha gençlik yıllarımda. Çok örnek aldığım bir futbolcu. Duruşu, saçları falan böyle acayip hoşuma gider. Kafa vuruşu. Sakat olup da Apuale kafa golü falan vardı. Hani dikişlerle oynadıydı bu oyuncu. Yani Trabzonspor'un örnek futbolcusu. Adama helal olsun, bizi yendi. Normalde bizi Alanyaspor yenseydi üzülecektim. Ama Fatih Tekke olduğu için çok fazla üzülmeyecektim normalki gibi. Ama bugün çok üzüldüm çünkü çok kötü bir Trabzonspor vardı. Adam yani bakıyor mu Fatih Tekke öne gidin, öne gidin diyor, öne gidin diyor. Hani saldırın diyor, saldırın diyor. Pres istiyor. Öne geçtiler. Halen pres yaptırıyor oyunculara. İyi ezberledi Fatih Tekke Trabzonspor'u. Çok iyi ezberledi. Avcı da çok ezbere oynadı. Ezbere oynayınca Alanya bizi kolay yendi. Bu kadar basit. Bir şey daha diyeceğim. Evet, hemen bunu diyeyim, ondan sonra kapatacağım. Bildiğiniz gibi videoları biraz böyle amatör şeklinde geçiyorum. Karşınıza çıkıyorum. Bir forma giyiniyorum. Tabii bir mikrofonu alabilirim. Böyle ışıklandırma alabilirim. Böyle telefonu böyle şöyle bir astırabilirim. Böyle ne bileyim arkaya başka bir şeyler asabilirim ya da başka bir odadan çekebilirim. Daha böyle profesyonel yapabilirim ya da video girerken böyle intro, böyle Cem Özdemir, böyle Cem Özdemir veya bir şeyler yapabilirim. Yapmak da istiyorum. Ama şu an böyle bir amatör şeklinde başladım. İleriki zamanda yapacağım. Bana çok kişi diyor yaparsan güzel olur diye. Yapacağım ama biraz daha hani yeni başladım. Amatör şeklinde böyle devam edeyim. Biraz büyüyelim hep beraber. Sayenizde büyüyoruz zaten. Çok teşekkür ederim bunun için. Ama ileriki zamanda böyle şeyler yapacağım. Ama biraz da zaman geçsin. Böyle idare edin. Çünkü ben böyle de çok böyle de hoşuma gidiyor. Benim için aslında en önemli olan böyle şeyler değil de benim size anlattığım şeyler. Bizimle yani hepimizin bir ortak noktası var, Trabzonspor. Bunlar benim için şu an daha çok önemli. İleriki zamanda tabii daha güzel şeyler yapabiliriz. Ama şimdi biz bizeyiz. Konuşmalarım önemli. Beni sevmeniz önemli. Ondan sonra yaparız. Videomu beğendiyseniz beğenin lütfen. Yorum atmayı lütfen unutmayın. Abone olmadığınız insanız lütfen abone olun. Bazı kişiler abone Diyorum. Ondan sonra diyorlar ki daha abone olduydun mu? Abone olmuşlar. Aboneden çekiyorlar. Abonelik kayboluyor. Buna lütfen dikkat edin. Herkese iyi akşamlar. Bir dahaki hafta cumartesi Karagümrük'te maçımız var. O zaman gene tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın. İyi akşamlar.